Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Harun Oktay kardeşlerin, şampiyon kardeşlerin kümesindeyiz.
Gel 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 gel.
Gel gel derken
2020'li dişi gelin.
Gel, çok güzel, gel.
arkadaşlar videoya başlarken kuş geldi.
Böyle bir şey olamaz. Gel.
Çok güzel oldu, harika oldu.
Videoya başlarken kuş geldi. 1010 kilometreden kuşun geliş anını sizlere çekiyoruz.
9 senedir uçuyor. Gel kızım, gel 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 gel.
Videoya başlarken kuş geldi arkadaşlar. Böyle bir şey yok. 1010 1014 kilometre, 15 kilometreden kuşumuz geldi arkadaşlar.
Gel kızım, gel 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 gel. Gel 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 gel.
Sabah ilk 3 kuşu çekememiştik ama 4. kuşu çekmek nasip oldu.
Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, şu anda kuş çatının üstünde. Tabii çok uzun yol geldiği için 1015 Erzincan'dan mı geldi şimdi bu güvercin?
Gel kızım, gel. Evet.
Karşıya geldik. Şöyle kuşumuza bir yaklaşalım.
Birkaç kuş sal istersen ya. Alayım iki sal. Damızlık onlar.
Yok, sakın damızlık olma.
Harun salayım mı bunu?
Erzincan'dan gelen kahramanımız.
Gelen kuş kuş görmüyor abi. Evet. Yarışı kaybeder. Öyle yapacak abi.
Helal olsun vallahi.
Öyle yapacak ya. Burası bir yarım metre 70 santim kalmadı mı geçecek.
Yılmadan o kadar kilometre uçmuş, kanat çırpmış.
Gel gel gel. Şimdi o da gelir seni.
Yarın çok fena. Biz koridora kuş salladık, dışarı mı salladık?
Görmez ki abi.
Neyi görmez ya sen? Gelir gelir, acele etmeyin ya. Stresli gelecek. Bu mu?
Abi bu öyle ya. Bu 500'e bile geldi mi?
Şimdi yanına bir kuş bıraktık inmesi için.
Burada insan görsün başlıyor dönmeye. Gel kızım gel. Erman.
Evet geliyor. Evet geliyor, dur. Evet, diğer kuşumuz girdiği için o da şimdi atlayacak. Evet.
Gel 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 gel.
Evet kuşumuz okudu mu?
Okudu mu abi? Okudu. Tamamdır.
Hemen bakalım neymiş.
Dur girme ya.
Dişi gelmiş.
Dördüncü olan kuşumuz 93 655. Saat 11.39'da varış yaptı.
İn lan aşağı.
Gitme, gitme abi boşuna.
Tebrik ederiz.
4020.
Dördüncü kuş da geldi. O zaman biz başlangıca geri dönebilir miyiz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Harun Oktay kardeşler 2024 yılı İzmir Posta 1015 kilometre Erzincan yarışı finali 1, 2, 3 yapan arkadaşımız.
Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi. Şaka yap.
Kandırdı, bizi kandırdı. Başkan bizi kandırdı.
O yani o hoplattı bizi.
Ama yani olabilirdi yani.
Yeter, 4 tane yeter ya.
Başkanım yani bu kümes çok tehlikeli.
Kanımızı emdiniz ya.
Şimdi başkanım kaç senedir böyle bir başarı yok 1 2 3?
Vallahi geçen sene Tevfik abi yaptı 1-3.
1 2 3 hiç mi yoktu?
1 2 3 vardı. Muharrem abi yaptı galiba. Evet.
Muharrem abim vardı. Uzun yani zor yapılan bir şey.
Evet tabi tabi. 1000 kilometrede yok.
1 2 3 yok.
1000 kilometrede.
Erzincan yarışında yok.
Erzincan yarışında yok.
Evet, ilk defa bir arkadaşımız, tebrik ederiz Harun kardeşler, Harun
Erzincan yarışı.
Sağ olasın kardeşim.
Oktay kardeşler.
Erzincan yarışında yok.
İlk yarış bir talihsizlik yaşamıştı.
Evet.
Benzin saati bozulmuştu.
Evet, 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 evet.
Kuşları diskalifiye olmuştu ama final yarışında
Yüzü güldü.
Güzel kapattık.
güzel yarış kapattı. Gelen kuşlarımızı dördüncü olan kümese dördüncü gelen kuştan başlayalım.
Burada dördüncü olan.
Biraz önce geldi.
Bunu geri alacağız.
Evet.
Başkanım kuş sende.
Şimdi geldiğimizde, çekimlere başladığımızda gelen kuşumuz bu.
Arkadaşlar izledi zaten.
Mührü de bu.
Mührü burada.
Çipi burada.
Çipi burada. Kaç yılı?
Markası 2020 doğumlu bir kuş.
2020 655.
93 655 numaralı. 3 yıldır uçuyor galiba bu kuş 3 yıldır.
Aynen. 3. yıl Erzincan yarışını uçtu.
3 yıldır Erzincan uçuyor kuşumuz.
3 yıldır geliyor bu kuş.
Evet.
Aynen geliyor.
Yani bugün tahminen de ilk 10 içerisinde bu kuş.
Güzel bir kuş.
Var,
Evet,
7, 8, 9
var.
evet, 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 evet.
o civarlarda bir derecesi var. Soyunu, pedigresini senden alalım.
Arden bir kuş o.
Arden kökenli bir güvercin.
Aynen Arden kuş. %100 Arden.
Ufak böyle dişi arkadaşlar.
Çok muazzam bir kuş. Evet, çok.
Şöyle bir gözünü de gösterelim uçmuş kuşun arkadaşlar. 1015 kilometreden evine dönmüş bir güvercin. Çakmaklı.
Saat kaç şu an?
11 küsurda geldi.
11.40'da kuş geldi.
Ertesi gün, ikinci gün 11.40'da.
Aynen 11.40.
Şöyle bir kanat yapısını başkanım göstersin.
Kötü bir kuş değil.
Başkanım bir değerlendirme yaparsanız kuş hakkında sizden.
Vallahi birader maraton kuşu bu. Hafif, iyi hazırlamış kuşu Harun.
Eyvallah.
Zaten iyi bakıyorlar. Sabah da olduğu gibi belli yani nasıl baktıkları. 1 2 3 yaptı. Nefes aldırmadılar bize.
Evet, güzel bir başarı elde ettiler.
Vallahi muazzam bir başarı yaptılar. Vallahi diyecek bir şey yok. Gerçekten ben kalben çok sevindim. Çünkü yarışın ilk etabı başımıza çok kötü bir olay geldi. Saat çalışmadı. Ne bizlik bir durum vardı, ne Harun'luk bir durum vardı. Ama kural gereği diskalifiye etmek zorunda kaldık.
Evet. 160'a yakın kuş klasmandan
Aynen 165 tane kuş
Evet, evet, evet.
düşmüş oldu.
klasman.
Saat çalıştı.
Yani saatin zaman ayarında yaptığımız için
Saatte bir sıkıntı yok ama zaman ileri geri yaptığı için şey yapamadık. Yani bir sabit bir stabil gitseydi saat, onu gene dernek olarak arkadaşlar o dakikadan
arkadaşlarımız. Aynen.
Düzeltme yapılabilirdi.
geriye çekip düzeltme yapıp hak yenmeyecekti.
Evet.
Emekler gitmeyecekti.
İstenmeyen bir nedenden dolayı.
Durum oldu yani, anladım. Makine ya, olacak şeyler bunlar oldu.
Bizdeki kural da o.
Harunlara denk geldi. Allah var, onlar da tek kelime yapmadılar.
Bir de 0 saatti galiba değil mi?
Yani 0 saatti.
Sıfır.
0 saatte de
Yani
Ya elektronik
olabiliyor yani.
onlar da
Aynen
cihazlarda biliyorsun kimse
Olabiliyor.
hata olabilir.
istemez yapması.
tek kelime de yapmadılar. İlk etapta kuşlarını eledik ama Harun maraton kuşu besliyor. Mevki anlamında da zaten burada vites etabında kazanma şansın düşük.
Çok düşük.
Yani burada besleyebileceğin zamanın olacağı bir kuş olması lazım. Onun da zamanı bu şekilde besleyecek.
500 üstünde zaten genelde kupa
Aynen.
Tabii.
Evet, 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 evet.
kazanıyor.
Listelere yukarılara 500 üstünde.
Tebrik ederiz.
Geçen hafta değil mi?
Aynen geçen hafta 3 olduk.
Geçen hafta 3.
Yozgat etapında 740 kilometrede.
oldular. Yani bu kilometre kuşları ben şifreledim. Ben mühürledim.
Evet.
İyi kuşlarda 12 tane kuş gönderdik değil mi?
Bu yarışa 12 kuşumuz gitti.
Aynen öyle abi.
Evet.
4 tanesi evde.
Aynen 12 tanesi gitti.
12.
8 kuşumuzu bekliyoruz şu anda.
Dernekte Erzincan'a en çok sayı olarak kuş atan Harun'du. 12.
Toplam kaç kuşumuz gitti? Arabada kaç kuş vardı?
Bizim dernekte 179 Kasaba Derneği'nde 44, Salihli Derneği'nde 41 tane, toplam 265-270 arasında takriben o kadar kuş gitti.
270 tane kuş 1015 kilometre uçmaya gittiler.
Evet.
Şimdi kümesin üçüncü ve yarışın üçüncüsü olan kuşu çekelim. Üçüncü olan kuş sende.
Ya burada. Burada. Aynen.
Kuşumuz arkadaşlar.
Bunu daha önce video çekmeye geldiğinde de çekmiştik. Laurent.
Bunu çekmiş miydik?
Aynen çekmiştik. İki kardeş beraber gelmişlerdi hatırlarsan. İzleyen arkadaşlar hatırlar.
Hatırlarlar. Çakmaklı sazlı zaten işaretli.
Evet.
Bu kuşumuzu ben fark ettim.
Laurent bir kuş.
Orta kudan bir kuyruğun ortası yoluk. Muhtemelen bir taktırmış olabilir.
Şahin taktırmış olabilir.
Kuyruğun yok zaten,
Evet. Evet.
Evet.
yarısı ortası yok. Ama pes etmemiş.
Ama pes etmemiş.
Burnu da tüyde kargamel gibi çirkin bir kuşumuz arkadaşlar ama kümesine
Genç 2023'te olduğunu söyleyeyim.
Evet.
Yapması gerekeni yaptı.
yapması gerekeni yaptı.
Genç kuş daha. Kuş daha 10-11 aylık filandır.
2023.
Değildir.
23'lü.
Aynen.
Evet arkadaşlar, genç bir güvercin.
Evet.
O da büyük bir dezavantaj olmasına rağmen kuşumuz üçüncü.
Tabii. Tabii, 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 tabii. Genç kuş.
New Laurent mı demiştik
Bu performans.
Evet, Laurent kuş.
pedigresi?
Aynen.
New Laurent kuş. New Laurent zaten Barcelona şampiyonu kuş.
Evet.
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 Kendi
25.500
Altıda uçuyor.
Dünya şampiyonu.
kuş şampiyonu.
müthiş bir kanatlı var zaten. O da burada Türkiye şartlarında da hakkını vermiş. Genç olmasına rağmen kümesine 3. Yarışında üçüncüsü olarak tamamlamış.
Evet.
New Laurent'ı ve seni tebrik ederiz. Şimdi
Aynı
Eyvallah.
ikinci,
zamanda bölge üçüncüsü, İzmir üçüncüsü ve bölge üçüncüsü oldu bu kuş.
daha önceki yarışlarda peki bunun şeyi var mıydı?
Aynen şöyle görünüyor.
Kupası veya bu sene ilk defa yarışıyor.
Yok, bu sene ilk defa yarışıyor bu sene tabii. Aynen.
Hayır, daha önceki etaplarda çok öne gelmişliği var mıydı?
Ha, daha önceki etaplarda tabii öne gelmişliği var ama kupa kıstıramamıştı.
Kupa kıstıramamıştı.
Şimdi burada finalde
Finalde nasip oldu.
Kilometresi gelince şeye çıktı, üst sıralara çıktı kuş.
aynen. Sahneye çıktı.
Evet şimdi
İkinci kuşumuz da bu.
evet ikinci kuşumuzu
Hırslı bir kuş bu da. Hafif bir kuş. Bu kart bir kuşumuz.
22'li galiba.
Bu geçen sene uçtu mu?
Aynen. Geçen sene yarıştı ama hastalık olduğundan dolayı dernek
Evet,
Çiçek box
üyeleri
evet, evet, evet,
box geldi,
kuşları
evet, evet.
çekmek zorunda kaldı.
çekmiştik.
Kaça kadar uçtu?
Fazla değil, 3-4 etap bir şey uçtu herhalde.
Geçen sene Afyon'u görmüşler herhalde.
300 kilometre.
300 kilometreden çekilmiş arkadaşlar.
Aynen.
Bu sütü mavi bir güvercinimiz, erkek. Bu biraz daha şey duruyor diğerlerine göre.
Evet.
Rengi biraz daha böyle
Daha hafif, hepsi hafif. Maraton kuşu, evet.
hafif ama böyle daha bir kalıplı gibi duruyor biraz daha diğerlerine nazaran.
Hafif.
Erkek olduğu için biraz kemikli tabii. Boyunlu.
Böyle bir gözü inci göz dediğimiz galiba değil mi?
Evet.
Şöyle bir gözü var. Bakalım şöyle arkadaşlar. 1015 kilometre arkadaşlar. Dile kolay yani.
Şöyle istersen, evet.
Dile kolay.
Hedent mi? Edi
Bu
Evet.
Hedent öyle bir şeydi.
sıcakta yani
Çok iyi başarı. Zaten salım yerinde Yozgat'a kadar hava çok kötüydü. Yani yağmur yok ama kapalı bir hava vardı.
Hava kapalı.
Yani biz şoförle irtibata geçtiğimizde bana her şehirden video attılar.
ya hani
Ya evet.
Evet.
bayıltıcı bir sıcak vardı arkadaşlar.
Evet yani bu.
Şöyle bir de kanadına bakalım bu güvercinimizin. Şöyle de bir kanadı var arkadaşlar.
Evet.
Bu
Şu anda 10'da 10 var mı peki?
Var. İki tane şu
Yarışa giden.
Var, var.
anda İzmir Posta'da 10'da 10 gelen var.
Gökhan abiye geldi işte.
Evet.
5. kuş derneğe gelen 5. kuş Gökhan abi 9'da 9 o bildirdi. Şimdi Birol abi aradı işte bir 10 dakika önce.
Hüseyin sevenlere.
Hüseyin Seven, Hasan Seven abinin. Onların kuşu da 9'da 9'du. Onların kuşu da otomatikman 10'da 10 yaptı.
10'da 10'da 10 yaptı.
Evet.
Bu güvercinimiz de kümese ikinci gelen kuşumuz.
O da 10'da 10 yaptı. Evet.
aynen.
Harun Oktay kardeşlerin Erzincan. Hava kilometresi 1015 kilometre.
Evet.
Karadan saysak 1300, 1400,
Karada 1430,
Neydi seçim?
1400
Ceylin değil mi senin kızın?
1400,
Ecrin.
kilometreye yakın arkadaşlar.
1400, 1500 arası.
Ertesi gün sabah saat 7'de
7.29'da ikisi beraber
7.29'da
Evet, bunlar zaten
geldi zaten ama bu ikinci atladı.
ikisi aynı anda gelmiş.
Nasip onunmuş aynen.
aynı anda 1000 kilometreden kuş getirmek.
Nasıldı heyecan? Bekliyor muydun?
Müthiş bir şey, anlatamayız.
Sabah kalkmış mıydın?
Tabii bekliyorduk 5.30'dan beri çatıdaydık tabii.
Biliyordun değil mi geleceklerini?
Kuş gelmedi.
1010 kilometrede yan yana iki tane kuşun konması çok büyük başarı.
İçimize doğdu.
Evet.
Çok büyük başarı.
Yani belki bu
Keşke biraz bilseydik, erken gelseydik,
Çok büyük başarı.
kuşlar üçü de aynı anda gelebilirdi.
çekimini yapsaydık ama.
Evet.
Yani
Arkadan
14 dakika var aralarında.
tabii.
kaç dakika sonra geldi?
Yani
Şimdi 14
Üçüncü olan?
birinci kuş.
15.
dakika sonra, 14-15 dakika sonra 2-3 yaptılar.
Tamam. Şimdi birinciye bakalım. Birinci.
Burada birinci prenses burada güzel kardeşim.
Adımız var mı kuşun adı?
Prenses Ecrin koyduk.
Prenses Ecrin koyduk.
Ecrin.
Kızının adını koyduk.
Evet.
Buna da oğlanın lakabını koyduk.
Karabela.
Karabela.
Karabela bak, yakışmış buna Karabela.
Evet. Bu prenses de dişi olduğu için Harun kardeşimizin ufak.
Prenses Ecrin. Bu kuş da çok ufak duruyor.
Bunun ırkları böyle zaten.
Kaç doğumlu bu kuş? Bu
2023.
2023.
da Oo!
Yaşına hemen hemen daha yeni girmiştir bu.
Arkadaşlar gelen 3 kuşun 2 tanesi
2023.
Genç ya, yavru kuş ya.
genç.
2023. Bu kuşumuzun adını da, şampiyonun adını da Prenses Ecrin koyduk bugün.
Yani
Ya
Harun kardeşimizin kızının adı.
buz kafalı bir kuş bak, kibar kibar. Maraton kuşu böyle olur Erman.
Evet.
böyle olur işte, onu diyorum.
Yani
Hani
Kuş.
abi yok.
bazıları istiyorlar ya burnu etli olsun, böyle Bağdadi gibi olsun.
Erman'ım kuşun altını gördüğün gibi kuş daha hani bir 500 kilometre daha olsa belki gene
Belçika'ya gidecekler.
Evet bu.
uçacak. Yani 1010 kilometre,
Tabii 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 tabii.
Evet bakın arkadaşlar.
1010 kilometre.
Şeyi de dolu da dolu da altı.
Düşün kaslara bak. Tabii tabii.
Evet.
Resmen morarmamış.
Morarmamış bile çok fazla.
Anlatabildim mi? Yani bu kuşun ne kadar zeki uçtuğunu, ırkının hakkını
Hepsi öyle. Hiçbirisinde yani şey yok.
İyi hazırlamışlar.
vermiş.
Oo.
Evet evet.
Kuşlarda morarma kararma yok.
Bak ama biraz kan damarları çıkmış.
O normal ya.
Herhalde canım. Olacak.
Oo.
<laughs> 2 gündür yolda.
2 gündür yolda. Bir
Evet.
Müthiş.
kanat açalım.
Müthiş bir kuş kardeşim.
Vallahi fındık fındık. Çok fındık bir kuş.
Kuşların ayaklarına çamur var mı? Yok.
Yok yok.
Ya inmişlerdir de.
İnmemişler galiba değil mi?
İndiyse de
Yani gece mutlak dışarıda kaldılar ya. İnmişlerdir.
İşte bunların şeyi de o ikinci güne kaldığı zaman bir fabrika bacası bir yerde uyuması lazım.
Evet, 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 evet.
Ama yakalanacak bir yer olursa da bilemiyorsun işte, değil mi? Belki
Evet, evet, evet.
Abi adam tut bakalım gözünü gözünü.
yakalaya da biliyorlar. Şöyle bir gözünü çekelim arkadaşlar. Sen sal, ben onu alırım, tamam. Ben alayım gözünü.
Prenses Ecrin arkadaşlar. Böyle bir gözü var. 1015 kilometre birincisi şampiyonu.
Evet, şampiyonu.
Dişi güvercin. Onu da size böyle gösterme nasip oldu.
İzmir, Turgutlu, Salihli bizim ufak bölge şampiyonumuz.
Şöyle bir güneşte tutar mısın abi onu? Bir de güneşte şöyle bir verelim o kuşumuzu. Biraz gelsen bu tarafa. Heh. Tamam, burada çok daha net gözükecek şimdi. Hafif döndür böyle abi. Heh.
Kusur arama kuşlarını.
Maşallah.
Kuşlarını kusur arama.
Maşallah maşallah.
Yok,
Bu havada dediği gibi gerçekten. Evet.
Bir senelik kuş yok.
Harika. Yavru olarak müthiş bir başarı. Evet. Oski abim sen ne diyorsun?
Heyecanlandırdılar bizi ya.
Vallahi.
<laughs> İki tane birden gelmesi özel.
Sen burada mıydın?
Yok, tam videoyu izledik hemen anında koştura koştura değil mi, elimde arabayla geldik.
Takip ettin mi? Hemen geldiniz. Işığı gören geldi ama kuşu gören geldi.
Aynen öyle.
Ya biz şimdi başkan olarak dedik şimdi bu rekor bir derece yaptı ya. Kim hani Harun bizim üyemiz, kardeşimiz ama sevmediğim adam dahi olsaydı bilmem ne olsaydı gelip de elini sıkar tebrik ederdim. Çünkü muazzam bir başarı bu.
Çok.
Başkanım senin de bu mesafelerde var değil mi?
Yani
Böyle bir 1.3, 1.3.5 mi?
var var. Biz 1 2 1 3 4 6 7 biz de öyle yaptık.
5, 6, 7.
Nasıldı o beklemek, o heyecan?
9 10. Ya güzel oluyor birader şimdi ikinci günü.
İkinci gün müydü gene senin gelen kuşlarla?
Yani
İkinci gün. Müthiş bir şey değil mi?
yaşaman lazım birader.
Yaşadık az önce.
İşte yaşaman lazım yani. Yaşaman lazım.
<laughs> Az önce 1015, hayatımda ilk defa ben de 1015 kilometreden kuşun gelişini
Bir de birinciliği yaşadı.
İnsanın başına gelebilecek en güzel şeylerden biri bu işi yapıp da yani.
gördüm. Evet. Evet.
Ya
Müthiş.
Final şampiyonluğu.
şimdi emeğin bir yıllık emeğin karşılığını almak adama çok büyük duygular yaşatıyor. Şimdi sabah 5'te çıkıyorsun, akşam 7'de geliyorsun, kuşunu uçuruyorsun, kasaya koyuyorsun, götürüyorsun antrenman. Bunların hepsi bir büyük emek yani.
Zahmet.
Çok büyük emek.
Çok büyük zahmet.
Maddiyat boyutu da var bunun işin artık, hani Türkiye'de bu iş artık çok lüks oldu yani postacılık. Yani kendin de bu işin içindesin Erman. Bugün en dandik yemi vermeye kalksan bile hani en dandik yemi 700-800 TL. En az 4 torba 5 torba en az kuş bakan adamın yem vermesi lazım.
Çuvalı.
Bu da takriben 3-4 bin lira para tutuyor. Bunun ilacı da odu budu falanı filanı 6-7 bin lira. Yıla vur 70-80 bin lira. Yarışını da koy 100 bin lira abi yılda bu kuşa bir maliyet.
Bu en minimum alt seviyesi yani.
Tabi tabi bir maliyet harcıyorsun.
Yani biraz daha iyi bakıyorum dedim mi bu 150'leri de bulur değil mi?
Tabi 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 tabi. Bunun yakıt masrafı var, antrenman masrafı var.
Gerçekten zahmetli.
Şimdi Harun kardeşlerim bir de iki kardeş çok meraklı. Müthiş meraklılar.
Evet.
Hani Harun olmasa kardeşi başında, yani bu iş böyle olmasa bu başarılar da olmaz.
Olmaz.
Anlatabildim mi? Hani bu işte güzel bakım, güzel bir program, kuş kalitesi başarıyı getiriyor zaten.
Aynen öyle. Tebrik ederiz.
Bir de besleden ırkı bileceksin.
Eyvallah. Sağ olasın.
Harun Oktay kardeşler.
Tebrik ederim.
Şimdi sen ne diyorsun Oski abim?
Maşallah.
Nasıl, beğendin mi?
Vallahi beğenmez miyiz ya? Kuşu beğenmene de gerek yok zaten.
Kuş yaptı mı diyorsun?
<laughs> 1020 kilometre, 1010 kilometre gelmiş bu kuşa artık laf söyleyecek bir şey bulamayız ya.
Ya gerçekten Barcelona yarışı da vardı.
Kimin kuşu geliyorsa helal olsun. Yani.
Tabii bizim Türkiye'nin Barcelona yarışı oldu şimdi bugün.
Barcelona yarışı gibi bir yarış. Gerçekten
Değil mi?
Aynen öyle.
hani tamam belki kuş sayısı değil ama kuşun gelme zamanına bakarsak o mesafeden geliş zamanına baktığımız zaman
Türkiye'de. Tabii. Ya biz keşke o sayıları yakalayabilsek Türkiye olarak, keşke biz de öyle
Tabii.
daha fazla belki kuş basarız değil mi?
atabilsek ama. Ha, tabii canım.
Günübirlik basarız biz o zaman yani.
Tabii.
Ki Türkiye coğrafyası oraya göre çok çok daha zor. Çok daha zor.
Zor, çok zor, çok çok zor, çok çok.
Şahin konusu, sıcak, soğuk, dağlık
Her şey. Hadi Şahin her yerde var da adamlar saldığı gün 22 dereceden en baba 27 dereceye gösteriyordu Barcelona yarışı abim.
Aynen, aynen.
Bizim saldığımız gün sabah 30 dereceleri gösteriyordu, 28 dereceleri gösteriyordu. 40 dereceye kadar
çıkıyor.
Tabii.
çıkıyordu yani.
Evet.
Yaklaştıkça derece yükseliyor.
Aynen.
Hani bizim coğrafyamız da zor. Dağlık bölge, yırtıcı hayvanlara yakalanması çok kolay.
Maşallah şampiyonları tebrik ederiz. Onları fazla üzmeyelim.
Bu sene biz Harun kardeşimle inandık bu işe. Harun kardeşimin kümesine el attım. Çoktandır sevdiğim bir arkadaşlarım. Ben biliyorsun pek öyle kimsenin işine karışmam. Harun kardeşimiz de abi dedi ne diyorsan bu sene herkesi dinledik.
Aynen.
Bu sene de senin kümesine geliyoruz gidiyoruz
Bir de seni dinleyelim.
Bakım konusunda
kuşların. Ha.
Aynen. Zaten aynen
takviyeler Volkan Şaybak'tan geldi,
Kuşların
bu sene
tavsiyeler.
kalitesini de görüyoruz, bakımlarını da görüyoruz. Sen ne diyorsan o dedi. Biz de ne gerekiyorsa Harun kardeşimize. Çok büyük bir şey de değil. Harun kardeşim de burada. Bu işte iyi emek olduğu zaman natural bir ürünler
Bakımla
bakım olduğu zaman.
hayvanları yakmayacak, yıkmayacak. Şimdi arkadaşlara şunu da sesleneyim. Şimdi Avrupa ürünler kullanıyoruz tamam ama biz Avrupa'nın sistemini kullanmıyoruz. Şimdi önemli olan bu. Bizim coğrafyamızda hangi ürünler uygunsa natural hayvanı yıpratmayacak. Çünkü çok sıcak. O suyu engellemek lazım. Mineralini, proteini, yağını ona göre düzenli vermek lazım ki bu kuşlarımızı oradan zamanlı getirtebilelim.
başarı gelsin.
Kuşun gelmesi önemli değil. Kuşun zamanlı gelmesi önemli.
Evet.
Zamanlı gelmedikten sonra kesinlikle başarıya bir yıl ulaşamazsın.
Ulaşamazsınız.
Onun için de bilgili bilinçli insanlarla biz olur, başkası olur. Bilgili bilinçli insanlarla çok ilaç işe yaramıyor yani.
Evet, şöyle üç kuşu da bir gösterelim abi şöyle. Bir kapak fotoğrafı için şöyle bir
Ya yaklaştır Oskar biraz.
Bir dakika Arman.
Haydi yapalım abi.
yan tutacaksınız ha. Tamam. Bana bakın şimdi. Tamam. Evet, kuşlarımızı fazla üzmeyelim. Onları şimdi yerine bırakalım.
Evet.
Biz içeride sohbete devam edelim şöyle.
Evet.
Evet.
Sonra bunu da vereyim mi?
İşte bir de kümesteki hallerini çekelim şöyle. Üçü de yerde arkadaşlar. Erkek hemen ötmeye başladı bakın.
Dişi gerçekten elde iyiydi ama değil mi? O bayağı yorulmuş. Ama eş almış hemen bak.
Yoruldu tabii. Aynen aynen.
Hemen gelen üçüncü erkek birinci dişiyi kandırmış. Seneye acaba böyle bir takımdan mı eş yapıp göndereceğiz he?
O tabii olabilir. 1-2 de işleyebiliriz. Bakalım.
Vallahi üçüncü olan kandırdı onu.
Nasip.
Vardır bir hayır.
Olabilir. Aşk evliliği yapalım diyoruz.
Aynen. Hangisi hangisiyle alırsa. Şöyle bir bakalım mı gene yavrularda?
Abi bunlar da senenin inşallah sene.
Gelecek senenin şampiyon adayları mı?
Aynen. Aynen öyle.
Şöyle bir gösterelim.
Evet.
Gelecek senenin şampiyon adayları arkadaşlar.
Diğer yavru kümesinde de var. Oraya da bakabilirsin. Efendim abi. Geldi 4 oldu.
Şimdi şampiyondan bir tane yavru alırız biz söz.
Yok buradalar.
Bir tane yavru alır mıyız takipçilerimize?
Tabii ya. Sorun yok.
Tamam, o telefonda şimdi birazdan alacağız arkadaşlar. Takipçilerimize bir tane yavru verecek.
Bir tane kara far vardı hatırlıyor musun?
Şampiyonun kümesinden 1010 kilometre, 1015 kilometre şampiyonun kümesinden bir tane hediye yavrumuz olacak size.
3 senedir uçmuyor zaten. Biraz sonra.
Yapacağımız videonun sonunda açıklamadan çekilişe katılma şartlarını söyleriz.
Tamam.
Harun Oktay kardeşlerden bir tane yavru hediyemiz olacak.
Diğer kümesi de çekebiliriz. Burada da var yavru.
Burayı mı?
Sandalye sandalye.
Evet. Vallahi kuşlar silah gibi arkadaşlar. Vallahi billahi. Yani İzmir'de gerçekten ciddi bir sıcak var. Yani biz ortak kümese kuş gönderiyoruz. 50 kilometrede kuş kayboluyor. Sen 1015 kilometreden kuş getiriyorsun. Yavru bir de 2023'te gelen kuşlar. İnanılmaz bir başarı arkadaşlar. İyi yemek var. İyi baktılar arkadaşlar. İyi bakım. İyi pedigre. En sonunda doğru sonuç veriyor arkadaşlar. Bir şekilde başarı geliyor. Kolay değil yani. 1-2-3 olabilmek böyle bir yarışta çok zor. Yavrularımızın maşallahı var. 10 numara.
Durumları iyi. İnşallah sıkıntı olmaz ileride.
İnşallah. Biz sizi tanıyalım.
Rıza Eker, İzmir Posta Dernek Yönetiminde benzinklerle ilgileniyorum. Yarışmacı arkadaşlar.
Aynı zamanda makinist arkadaşımız.
Basic Industry İzmir.
Aynı zamanda İzban'da makinistlik yapıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Benim arkadaşım var İzban'da çalışan.
Dayı selamünaleyküm.
Kim?
Onur Yaşar Çetintaş.
Tebrikler.
Tanıyorum. Grup operatörlüğü yapıyor.
Tanırsın değil mi? Grup operatörü iletirsin.
Selamını ileteyim. <laughs> Aleykümselam.
Evet Birol abi.
Yapacak bir şey yok be dayıcığım.
Merhaba arkadaşlar, Kuşçu kardeşler, Birol Bülent'in Birol'uyum ben.
Aynen yakıştı vallahi yakıştı.
<laughs> Bu sene yarışmadık, İzmir Posta'da yarışıyoruz ama bu heyecanı arkadaşlarla beraber gelip onların evinin üstünde ortak oluyoruz heyecanlarına.
Allah razı olsun. Vallahi biz de çok sevindik birader. Ne yapalım?
Nasıldı?
Biz de tabii heyecanlanıyoruz.
Başarı nasıl?
Başlangıcı kötü oldu ama finali iyi oldu be.
Mükemmel bir başarı yaptı Harun Oktay kardeşler. Tebrik ediyoruz. Salih kardeşimi de ayrıca tebrik ederim.
Aynen aynen. Onlar da vallahi çok mutlu, çok sevindiler.
Kuşu gelen bütün arkadaşları bu kilometrelerden Mükemmel başarı, helal olsun.
Aynen.
Helal olsun bize.
Helal olsun.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun abi.
Evet Oski abim.
Vallahi heyecanla koştura koştura geldik.
Emek de çok büyük emek harcadılar yani.
Temin de bahsetmiştik. Harun da sevdiğimiz arkadaşımız. Kim başarsaydı yine ona da gidecektik zaten.
Amin, amin abi, amin.
Evet, doğru.
Ama ona nasip oldu.
Güzel oldu.
1-2-3 olması süper bir şey oldu.
E birader işimiz bu, işimizi yapıyoruz.
Yani şu ana kadar harika bir uçum.
Sayılı.
<laughs> Aynen.
Salih de dördüncü oldu kardeşimiz.
Aynen, aynen.
Diğer gelen kuşları gelen arkadaşlara da inşallah daha iyisini seneye uçmalarını
Hadi Allah'a emanet olun. Yolda tebrik
dileriz yani. Ne diyelim.
Dileriz.
<laughs>
Bülent abim söz sende.
Kuşçu kardeşler Bülent Birol, Bülent ben. Harun kardeşimizi tebrik ediyorum. Salih kardeşimizi de tebrik ederiz. Çok güzel başarı hepsine. Bütün kuşu gelen arkadaşları tebrik ederiz.
Başkanım hemen bir uçumuzundan bahsetmedik. Uçumuzu kaç çıktı?
Vallahi uçumuzu bizim Benzing'de 600 kusurdu galiba benim ama.
Evet buranın
Şimdi Harun siz girdiniz mi?
Kilometreye girmedik ama 700 civarı olabilir.
Şimdi kilometreye gireriz.
690-700 metre olabilir.
Kilometreye gireriz. Gireriz kilometreye.
700 civarı çıkacak.
Ben İzmir Dernek Başkanı Salih Akdemir. Vallahi çok zorlu bir yarış oldu. Kötü bir havaydı. Şimdi salım noktasından Yozgat'a kadar kötü bir kapalı bir hava vardı. Ama serin bir hava vardı. Kuşları daha önce böyle bir havada atmadık. Yani böyle bir yarış yapmadık. Çok iyi bir yarış olabilirdi dedik. Çok kötü de bir yarış geçirebilirdik dedik. Yani 12'ye kadar kuş gelmezse bizim için sıkıntı olacaktı. Bugün içinden bahsediyorum. Ama kuşlar sabahın ışıklarında gelmeye başladılar. Harun kardeşim çok güzel, muazzam bir başarı yaptı. Ben gerçekten o başarıyı bize de layık oldu. Hani 2019 senesinde ben de 1-3-4 derece yaptım.
Derneğimizin başarısı gibi oldu.
Çok muazzam bir başarı. Hani gerçekten buraya gelesiye kadar 2500 tane kuş, bölgede kuşlar var. 2500, 2500 yani 5000 üzerinde kuş eliyor. Bu kilometrelerde muazzam bir başarı yaptı. 1-2-3 olmak gerçekten her kümesin harcı değil.
Ben de bir konuda sizi tebrik edeyim. Belediye başkanını buradan Erzincan'a götürüp kuş saldırabilmek o da büyük bir başarı.
Şimdi
Sevgili Bornovalılar günaydın. Saat sabah 5.40. Erzincan'dayız. Can Erzincan'dan herkese çok selam. Bugün Türkiye'nin en uzun yarışının son etabında Erzincan'dan kuşlarımızı salacağız. Yaklaşık 10-11 saat sonra Bornova'da karşılayacaksınız. Biz de Bornova'daki çok önemli bir kitlenin heyecanla beklediği bu yarışı yerinde gözlemlemek istedik. O yüzden sizlerin de isteğiyle buraya geldik. Şimdi arkadaşımız ta Bornova'dan buraya getirdiği kuşları salacaklar. 1300 kilometre ötede karşılanacak. Biz de bu güvercinlerin uçuşunun hem ülkemize hem de dünyaya güvercinler gibi barış getirmesini diliyoruz.
Derneğimiz adına çok çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun başkanım.
Seçimden önce iftar yemeği verdik. Belediye başkanımız geldi. Bize söz verdi. Seçimden önce siyasiler söz verir.
Tutmazlar genelde.
Seçimden sonra unutur şeyine ama gerçekten adam gibi adammış. Sözünün eriymiş, sözünde durdu. Cuma günü biletini aldı.
Bornova Belediye Başkanı Ömer Ekşi.
Evet ki yani çok iyi biri kendisi de. Söz verdi. Aldı biletini gitti. Vallahi sabah orada çok kötü bir soğuk hava varmış. Şoförler möförler bayağı bir şey olmuşlar. Salımı gerçekleştirdi. Her konuda bize destek oluyor. Manevi, maddi, manevi. Her zaman yanımızdalar. Buradan ona tekrar <clears throat> belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Sözünde durduğu için. Her zaman bekleriz. Zaten dün de kendisiyle telefonda görüştük. Tekrar teşekkür ettik ona. Makamına bu yaptığı bizi kıyağı, güzelliği ödüllendirmek için işte teşekkür babında bir ziyarete gideceğiz yönetim olarak, arkadaşlar olarak.
İnşallah, inşallah.
Harun'u da götürürüz gelirse.
Her zaman
Aynen.
Aynen.
destekliyor zaten. O zaman sözü Harun'a verelim.
Götürürüz onu.
Erman kardeşim bu arada bizim dernek şu an Türkiye'de en uzun mesafe uçan dernek. Onu da özellikle Türkiye'nin Barcelona'sı.
Tabii. Türkiye'nin Barcelona'sı, yakın tarihte de Barcelona yarışı yapıldı zaten.
Aynen bu kadar. Aynen.
Neredeyse
Tabii bir gün önce yapıldı.
Aynen.
ona yakın bir mesafeden zaten kuş
Bir gün önce.
Aynen yani bu
bırakıldı.
Evet, evet.
kadar kilometrede o kuşların gelmesi çok çok büyük bir
Bir gün önce.
Türkiye coğrafyasında.
Bu şartlarda
başarı ve zamanlı bir şekilde geldi kuşlar. Yani 3.
Aynen.
4. güne kalmadan zamanlı bir şekilde geldi. Herkese tebrik ediyorum.
Şu an için her şey mükemmel gidiyor.
Aynen.
Söz şampiyonda. Şampiyon nasıl bir duygu bu? Hani bekliyor muydun gerçekten yani?
Bekliyorduk tabii kuşlarımızın gelmesini. Ama böyle beklemiyorduk tabii.
Ben
1-2-3 yapmak yani bu etapta çok zor bir şey. O da bize nasip oldu. İnanın hala adrenalin <laughs> tavan seviyede.
<laughs> Tavanda mı?
iyi hazırlandılar.
Kalbim daha soğumadı.
İyi hazırlandılar.
<laughs> Yani tabii iyi hazırlandık yani başından beri.
İyi hazırlandılar. Güzel kuşlar transfer yaptılar.
Transferleri güzel. Pedigrelerine zaten.
Sistem olarak Volkan'ı kullandınız galiba.
Sistem olarak Volkan abi kullandık. Onu da
Görelim birader sistemini. Nasip olmadı. Uçurdu. Harun denk geldi. Değil mi?
bizi uçurdu sağ olsun.
Başka var mı dernekte uçur?
Evet.
1-2-3 yapmak illaki sistem kötüyse 1-2-3 yapma şansın yok kardeşim.
Aynen.
Hani tamam da hani
Evet arkadaşlar, bugün şampiyon Harun Oktay kardeşlerin misafiri olduk. Kendilerine teşekkür ederiz. Bize de bir nasip oldu. 1015 kilometreden kuşun gelişini çekmeye fırsatı bulduk. Gerçekten kendisi güzel bir başarı imza attı. 4 kuşu şu anda kümese döndü.
evet.
Bir son sözü verelim size başkanım. Bu yarışlarla ilgili kısaca bir...
Vallahi kardeşim iyisiyle kötüsüyle bir sezonu daha geride bıraktık. Müthiş bir yarış oldu. Çok güzel bir yarış oldu gerçekten. Hani tamam belki dernek şu an bir 10, 11, 12 tane kuşumuz var ama Harun açısından süper bir sezon oldu. İlk etapta bir talihsizlik olay yaşadı anlattığımız gibi. Ama ilk etaptaki telafi Etapta
Sonu
Son etapta yaptı.
yaptı.
Finalde güzel kapattı arayı.
Yani bize tebrik etmek düşer.
Aynen.
Geldik bak, yani Harun da sevdiğimiz bir kardeşimiz. Geldik, onu tebrik ettik. Başkan olarak geldik. Kuşları gördük, onayladık. Gerçekten hak etmiş, kazanmış. Kuşlar uçmuş.
Kümesi nasıl buluyorsunuz başkanım?
Kümes Şampiyonlar Ligi.
Çatı, şu orta.
Kümes de Şampiyonlar Ligi. Kendileri kardeşi de Oktay da bak burada olsaydı onu da tebrik ederdik.
Kendi de on numara insanlar.
O herhalde işte galiba. Kendileri de şampiyon, kümesleri de şampiyon, kalpleri de şampiyon. İyi arkadaşlar. Gerçekten müthiş başarı imza attılar. Ben buradan dernek yönetimi olarak, başkan olarak, bir arkadaşı olarak, kardeşi olarak tekrar herkesin önünde Harun'un elini sıkıyorum. Kardeşim benim, tebrik ederim tekrardan.
Tebrik ederiz.
Bravo.
Bir alkış da yapalım.
Vallahi.
Bravo.
İnşallah Allah daha iyilerini nasip eder. Daha iyisi yok galiba ama 4-5 yaparız, 4-5 yaparız.
<laughs> 1, 1, 2, 3, 4, 5 de var daha iyisi.
Aynen yani.
Belki seneye olur.
İnşallah onu da yaparsın.
Bir de Harun kardeşimizin bize posta camiasına yeni girecek arkadaşlarımıza, genç kardeşlerimize
Aynen, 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 aynen.
Aynen. Bir hediyemiz.
şampiyon kümesten bir tane yavru hediye edeceğim dedi.
Evet.
Tamam.
Kendisine teşekkür ederiz. Bu videoyu takip eden arkadaşlar hashtag Harun Oktay Kardeşler yazsınlar.
Kardeşler.
Mesaj olarak bu videoya yorum yapsınlar. Çekilişi yapalım. Genç kardeşlerimize, yeni başlayacak arkadaşlarımıza bir tane yavru hediye göndereceğiz.
Sahiplendirelim.
Kendisine çok teşekkür ederiz. Güzel bir finalle kapatıyoruz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda yeni şampiyonlarla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.